Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım e, bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. Gözde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve güzel bir açılım yaparız sizlerle birlikte. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Ee, destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel aile olduk sizlerle birlikte. Her zaman söylüyorum, baktığım fallarım sadece abonelerime özeldir. Abone olursanız kolektiflerimi dinlersiniz, sizlere de özel olabilir demek istiyorum. Şimdi dileklerinizde bulunun, neyse haliniz o çıksın falınızda. Ee, bu arada falını ne zaman dinlerseniz o zaman baz alın arkadaşlar. Evet, açtım bakalım. İnşallah çok güzel şeyler çıkacaktır ve sizler hep mutlu olacaksınız güzel abonelerim. Şöyle göstereyim. İlk önce yakından göstermek istiyorum. İyicene bir bakın. Şöyle. Şöyle bir döndürelim. Evet. Evet. Sevgili dostlarım, resmen ayın on üçü çıkmış. Sizlere de göstermek istiyorum. İlk önce bir öyle başlamak istedim. Şurada ayın on üçü var ama çok fazla da bir belli olmuyor. Şöyle, şöyle bir odaklayayım ilk önce. Heh. Bakın arkadaşlar, orası aslında ayın on üçü arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ee, ayın on üçünde beklediğiniz, istediğiniz ve haber beklediğiniz, özellikle beklediğiniz, istediğiniz ne var ise tertemiz bir şekilde e, olacak, ulaşacak, elinize gelecek. Bu bir haber olabilir, beklediğiniz bir sevgili olabilir, iş hakkında olabilir. Bu sizin elinize geçecek arkadaşlar. Ayın on üçü çıkmış, temiz bir ayın on üçü ve sizleri çok ferahlatacak ayın on üçü. Yani Nisan'ın on üçü demek istiyorum. Çünkü Mart'ın on üçü geçti, Nisan'ın on üçü demek istiyorum. Şimdi soru işareti yapmışsınız. Bir sürü soru işaretleriniz var. Hayata karşı, insanlara karşı, sevdiklerinize karşı, eşinize karşı soru işaretleriniz var. Yok değil kesinlikle. Ama bu soru işaretleriniz aydınlanacak sizin. Yani bir şeyleri yanlış anlam- yanlış anlamış olabilirsiniz ve bir insan hakkında e, hani böyle ön sezgilerinizi kullanırsınız da yanılırsınız ya, aynı o şekilde e, yanlış anlaşılma yapabilir karşıdaki taraf, yanlış bir algı yaratabilir.
Bir insan hakkında keşke diyeceksiniz, ön yargıda bulunmasaydım ve bu şekilde düşünmeseydim hakkında gibisinden düşünceler yapacaksınız. Çünkü kendisinin kalbi çok temiz ve çok iyi olan bir insan. İyicene böyle kaynaşınca, ısınınca o insanla gerçekten diyeceksiniz ki ya bu insan ne kadar iyiymiş, ben hep, hep ben kötü düşünüyorum insanlar hakkında diye sıkıntı yaratacaksınız kendiniz hakkında. Şimdi şöyle bir şey de daha çıkmış. Bir yol ayrımı görebiliyorum burada. Bir insanla yolunuz ayrılmış bir şekilde. Ama hiç yoktan sebeplerden dolayı, kıskançlıktan dolayı, yoktan sebeplerden dolayı, kendisinin inadından dolayı inat yapmış ve cesaretini de şu anda toparlayamıyor açıkçası. İnadından dolayı, başka insanların onu dolduruşundan dolayı, yani hiç yoktan yere kendisinin düşüncesi olmadan, kendisinin fikri olmadan bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ve bu ayrılıkta iki tarafta çok üzülmüş. O da sizsiz yapamıyor, siz de onsuz yapamıyorsunuz açıkçası. Ama şöyle de bir şey var ki bu insan size geri dönüşünü sağlayacak. Temiz bir geri dönüş olacak ve ferahlı bir geri dönüş. Yani bu insan şu şekilde düşünce yapacak artık. Ya diyecek, ben insanların lafına baktım, insanları dinledim, insanların dolduruşuna geldim. Bu bağlamda da inat ettim. Özellikle e, tutumlarımı kötü bir şekilde sergiledim ve baskılayıcı bir karakterim. Bu yüzden ben artık değişmem gerekiyor gibisinden konuşmalar yapacak kendi kendine ve bu bağlamda da değişim noktasıyla sizlere geri dönüş sağlayacak. Yani bu insan gelecek, gidecek, gelecek, gidecek değil arkadaşlar. Evet öyleymiş ama artık öyle değil. Bu insan bir gelecek ki pir gelecek arkadaşlar. Bir daha da geri gitmeyecek bu insan, emin olabilirsiniz ama ayın on üçünü lütfen bekleyin. Ayın on üçünde sizleri bekleyen çok güzel haberler var ve tarihi net bir şekilde verebiliyorum size. Ayın on üçü çıkmış. Ee, bir tren çıkmış, uzun bir tren çıkmış ve bir yolculuk yapmak isteyen, uzun bir yolculuk yapmak isteyen bir arkadaşımız var ise bizi dinleyen. Şimdi sevgili dostlarım, e, uzak bir yola gitmek istiyorsunuz, bir yandan da gitmek istemiyorsunuz açıkçası. İç sesiniz git diyor ama kalbiniz gitme diyor. Ee, iç sesinizle kalbinizin arasında gidip geliyorsunuz devamlı. Hangisini dinleyeceğinizi şaşırmış bir durumdasınız. Ben hemen sizleri yönlendirmek istiyorum. Evet, o uzun yola giderseniz ferahlı bir şekilde geri dönüş sağlayacaksınız. Temiz bir şekilde geri dönüş sağlayacaksınız. Bu iş hakkında olabilir, sevdiğiniz bir insanın yanına gidebilirsiniz, akrabalarınızın yanına gidebilirsiniz ama temiz bir şekilde gidip geleceksiniz sağ salim Allah'ın izniyle demek isterim. Tertemiz bir şekilde çıkmış. Hiçbir şekilde soru işareti yapmayın kafanızda. Denemeden göremezsiniz, denemeden bilemezsiniz. Denemekte fayda vardır demek isterim. Evet. Şimdi eşinizi bekliyorsunuz, oturmuşsunuz ve eşinizi bekliyorsunuz. Hayata karşı karamsar bir şekildesiniz. Tabii illaki de eş olmak zorunda değildir. Ee, ben eş olarak <clears throat> yola çıkmak istedim açıkçası.
E, bekliyorsunuz, karamsar olmuşsunuz, hayata karşı umutlarınız bitmiş, tükenmiş, gelmeyecek bu insan bir daha bana geri dönmeyecek diyorsunuz. Ve gerçekten umutlarınız bitmiş bir şekilde, ama umutlarınızı tüketmeyin lütfen. Çünkü karşıdaki insan bir suçluluk duygusu yaşıyor, bir üzgün ve şöyle bir şey var, sizi gerçekten özlemiş ve sizinle bir muhabbet yaparsa eğer gerçekten ona çok iyi gelebileceğini düşünüyor. Zaten geçmiş dönemde de size şöyle bir kelime kullanmış olabilir. Sen bana çok iyi geliyorsun ve e, hayatımda olan olumsuzlukları ve dertlerimi unutturuyorsun gibisinden, e, yani onu motive ettiğinize dair bir şeyler söylemiş olabilir ve hala aynı kafada bu insan. Değişmemiş yani, istiyor sizinle görüşmek, konuşmak istiyor fakat kendinden emin değil. Sizden emin bu insan, sevdiğinizden emin, beklediğinizden emin ve kimseye bakmayacağınızdan da emin. Her şey o yüzden olmuş zaten arkadaşlar, güven vermişsiniz. Ee, çok güven verdiğiniz zaman bir insanı sizi cepte gibi hisseder. Bu bağlamda da şöyle azıcık bir açık kapı bırakın arkadaşlar. Çok az bir açık kapı bırakın böyle. E, güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim acaba gibisinden soru işareti yapsın ki yalnız başına bırakmasın sizi. Yani benim düşüncem böyle. Evet, ama güvenilir bir insansınız. Gerçekten çok sadık ve güvenilir bir insan olarak çıkmışsınız. Evet, geri dönüşü de sağlayacak sizlere. Çok büyük bir anahtar çıkmış sevgili dostlarım. Ne anahtarıdır bu derseniz. Büyük bir e, iş yapacaksınız, büyük bir atılım sağlayacaksınız ve çok büyük bir adım atacaksınız. Hayatınıza karşı büyük bir adım atacaksınız ve bu adımınızı gerçekten değerlendirmeniz gerekiyor. Ve değerlendirirseniz, yani nasıl değerlendireceğiz gibisinden bir soru. Şimdi arkadaşlar e, elinize toplu bir emanet geçer. O emaneti değerlendirirseniz, sermaye olarak kullanırsanız bir dükkan açabilirsiniz. Ya da e, elinize büyük bir anahtar gelir. Yani e, nasıl bir anahtar? Bir ev anahtarı, bir ev değiştirme gibi bir anahtar gelebilir. Değerlendirin sevgili dostlarım. Gerçekten değerlendirin. Elinizdeki paranızı, hayatınızdaki insanları devamlı değerlendirin. Güzel güzel pozitif yönde böyle e, daha iyi nasıl yapabilirim acaba diye kendinizi projeleyin ve planlayın. Böyle yaparsanız gerçekten hayatınız daha güzel ve yolunda gidecektir, emin olabilirsiniz. Hedefleriniz olsun ve o hedeflere uyun arkadaşlar. Evet, bir iş kapısı görebiliyorum burada. Bu iş kapısı nasıl bir iş kapısıdır derseniz, şimdi çalışıyorsunuz ve zaman zaman da bazı işlere başvuru yapıyorsunuz sevgili dostlarım ve bu işleriniz gerçekten olacak, temiz bir şekilde olacak ve kazancınız bollaşmış artık. Nisan ayı sizlere çok iyi gelecek. Buna inanabilirsiniz ve ben bunu açık ve net bir şekilde görebiliyorum. Dediğim gibi kolektife niyet aldığım fallar ve sadece ve sadece abonelerime özeldir.
Dışarıdan izliyorsanız abone olmadan sizlere özel değil, abonelerime özel sadece, bunu da söylemek istiyorum buradan. Çünkü her zaman diyorum al, alma verme dengesi vardır, alma verme enerjisi vardır. Sizler enerjilerinizi bana yollarsınız, ben de güzel pozitif olan tüm enerjileri sizlere yollayabilirim. Evet, ismin içerisinde ya da soy isminde yeni hayatınıza girmiş olan bir insan var. E harfi çıkmış ve bu E harfine güvenmiyorsunuz. Bir güven duygusu verememiş, yalancı olduğuna dair düşünceleriniz var ve soru işaretleri yapmışsınız arkadaşlar. Bu soru işaretlerini yapmalı mıyım diye bana sorarsanız hayır, yapmayın. Çünkü bu insan gerçekten saf kalpli, temiz, masum bir insan demek istiyorum. Ee, evet, yolunuzu çizeceksiniz bu insanla ama evliliğe kadar gider mi? Orasını bilemem. Onu en güzel yıldızname söyler demek istiyorum. Bu arada yıldıznamede bakıyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirteceksiniz yıldızname bakıyor musunuz diye. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Dilek tutun bakalım, güzel güzel dileklerde bulunun. Ee, istediğiniz, beklediğiniz ne varsa bu dileklerde bulunun arkadaşlar. Güzel dilekler olsun. Ee, bakalım İnşallah da bütün dilekleriniz gerçek olur. Evet, parçalı parçalı olacak arkadaşlar. Dilekleriniz olacak gerçekten. Evet. <clears throat> Bir gözyaşı dökmüşsünüz ki bir insana karşı dökülen gözyaşıdır bu. Ee, üzüntü yaratıyorsunuz, kendi kendinize sıkmışsınız artık ve bir platonik olarak görebiliyorum sizleri. E, platoniksiniz, karşılık alamıyorsunuz diye çok ağlıyorsunuz ve çok e, yıpratıyorsunuz kendinizi açıkçası. Bana geri bakar mı? Yani bana geri döner mi? Bu insan bana bakar mı? Gibisinden soru işaretleriniz var ise. Bu insan e, evet sizleri daha fark etmemiş olabilir ya da fark etmiş de bilmiyormuş gibi yapabilir. E, bu insanın şu anda maddi sıkıntıları var maalesef ki. Maddi sıkıntıları olduk müddetçe hayatına kimseye almayı düşünmüyor. Ve hayatındaki e, yani bu maddi sıkıntılar devam ederse hayatındaki insanı üzeceğinden korkuyor ve onun sorumluluğunun altına giremeyeceğinden korkuyor. Bu bağlamda da şöyle bir şey gerçekleşebilir. Evet, maddi sıkıntılarını bitirir. O zaman da siz ona açılırsanız eğer daha güzel, sağlıklı bir iletişim kurabilirsiniz. Şu anda kendisinin sağlıklı bir iletişim kurmaya maalesef ki mecali yok. Çünkü e, maddi ve manevi olarak çöküntü içerisinde olmuş bir insan. Gerçekten çok böyle sıkıntısı çıkmış. Çok büyük bir fil çıkmış arkadaşlar. Artık şanslı zamanınızdasınız. Ben gördüğüm fincanı hemen algılarım. Ne dedim ben size? Evet, Nisan ayı sizlere çok iyi gelecek dedim. Ve burada çok güzel bir e, fil çıkmış arkadaşlar. Yani filin anlamı ise şanslı ve uğurlu günlerinizdesiniz. Lütfen bu günleri değerlendirmelisiniz. Şans e, yüzünüze gülecek, şans kapınıza gelecek ve şans kapınızı çalacak demek istiyorum. E, güzel, ferahlı günler kapınızda ve bu devlet dairesine yaptığınız borcunuz, harcınız, sıkıntılarınızın hepsi feraha kavuşacak ve ben öyle diliyorum. E, o yönde pozitif enerjilerimi sizlere gönderiyorum. Bu arada her yerim kahve oldu arkadaşlar. Gelebilecek olan e, gördüğünüz gibi üç tane haberiniz var. Bu üç haberde sizlere gerçekten sağlık, mutluluk ve huzur getirecek demek istiyorum sevgili dostlarım. Çok fazla konuştum galiba.
Evet sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise, dışarıdan izleyen arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterli olacaktır ve tüm zil bildirimlerini lütfen açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun güzel dostlarım. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.